İndireyim abi, şunu çek. Ee, tamam işte iniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, bu arada e, bunu like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın. Ee, abi bu nasıl skin ya? Buna şeydir. Bir saniye abi, kaynak paketleri. Ee, e, şunu çekelim abi. Bu arada arkadaşlar M G P Survival'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onda evi falan her şeyi yaptık. Bayağı bir uğraştık. Maden falan kastık. Ee, biraz daha iyi olmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft evi Ninja V iki e, Texture Pack'ini yükledim. E, şimdi bunu nasıl geçeceğiz abi? Buna nasıl geçeceğiz? Şimdi buna nasıl geçeceğiz derseniz e, ayarla, E S C, ayarlar, kaynak paketleri ve e, gördüğünüz gibi burada yok abi. Minecraft evi Ninja Texture Pack'i yok burada. Kaynak klasörü aç diyoruz ve e, buraya geliyoruz abi. Minecraft evi tıklayın bir. Bakayım abi içinde ne var. Heh. Ee, arkadaşlar şimdi e, içine bir bakın, mesela bazılarında şey oluyor. Ee, nerede o? Mesela bu. Gördüğünüz gibi bunu atın arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Böyle bir tek e, klasör olursa bunu atın. Ee, onu atmayın. Şimdi bunda bir şey yok. O yüzden direkt at abi. Hop kapat. Hop tamam de. Tamam de. Oyuna dön. beş on saniye bekleyin arkadaşlar. Çünkü texture pack yüklensin. Bu arada burada da yemeklerimiz var. Kılıç falan nasıl gözükeceğiz? Bakacak arkadaşlar. Bakacağız şimdi. Ee, şimdi ayarlar, kaynak paketleri. Aşağı inelim, gelmiş mi abi? Heh, Minecraft evi Ninja V iki gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu nasıl buraya atacağım? Geçmiyor abi. Ne oldu? Geçmiyor. Tam şu resmin üstünde arkadaşlar, e, resmin üstüne sol tık tuşuna basarsanız buraya geçer ve buradan da tamam tıklarsanız e, video yani texture pack'imiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir texture pack. E, güzelmiş ya. Bunlar biraz kötü gözüküyor galiba. Gördüğünüz gibi böyle kazmalarımız, böyle şeylerimiz, böyle aletlerimiz. Abi ben envanteri beğendim. Envanter çok güzel. Makasımız, yayımız abi. Yay nasıl gidiyor şu? Of, o çok güzel gidiyor bu abi. Çok güzel, beğendim bunu ben. Tamam, bunu beğendim abi. Aa, gitti bu. Neyse şurayla hemen takalım. Biraz e, geç oldu, kusura bakmayın video. Gördüğünüz gibi böyle kılıçlarımız da e, hop hop böyle işte. Hop. Ha, setlerimiz böyle, love böyle. Şöyle. E, love böyle abi. Love böyle yanıyor arkadaşlar. Çok güzel bir efekt gerçekten. E, setimizi giyelim abi. Hop şöyle gördüğünüz gibi. Çok, o kask güzel abi. Kask çok güzel yapmışlar. Ee, iksirler şöyle basayım abi. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey çıkıyor. Ee, bu da içince zaten aynı şey oluyor. Ee, şöyle tek e, şeylerimiz, bloklarımız. Olta abi çok güzel bir şekilde kırmızı. Ee, şuradan çakmak taşı, alev şöyle.
Gördüğünüz gibi yanmada yanmıyor. Yanmıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi böyle bir blokları hiç gezmedik. E, bu toprak, bu çimen, bu taş, bu kırık taş. Böyle e, zümrüt, e, demir. Çok fazla şey yok yani, aynısı. Aynısı değil mi? Yani aynısı. Aynısı bloklar. E, şimdi yemeklere bakalım abi, bir siktir git. E, yemekler de aynısı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sadece e, envanter çok güzel abi. Bir de e, setlerimiz farklı. Gördüğünüz gibi şurada altta bir altta şey var arkadaşlar, kaskın altında. Kılıçlarımızı çok beğendim abi ben. Ve en iyisi bence yay, yani yay. Ok yay. Hop abi, şöyle bir tane daha at. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.